Merhabalar, ben Emre Tuncer. Convo Teknoloji Anonim Şirketi'nin C E O'suyum ve şimdi size ConvoPlus'tan bahsedeceğim. ConvoPlus, sosyal medya iletişimini ve müşteri ilişkileri yönetimini kolaylaştıran bir araçtır. Dijital ortamda markalarla insanları bir araya getiren bir dijital köprü vazifesi görmektedir. Sosyal C R M olarak da adlandırabileceğimiz ve aynı anda da sosyal medya yönetimini de gerçekleştirebileceğiniz bir platformdan bahsediyoruz. Dijital müşterilerin memnuniyet süreçlerinde markaların ellerini kuvvetlendirmektedir. Dijital müşteri dediğimiz belki sen, belki ben, belki hepimiz. Aynaya bakmamız belki de yeterli. Şu anda elinde telefonu olan herkes aslında dijital müşterinin ta kendisi. ConvoPlus yetenekleri sayesinde karmaşık halde bulunan dijital varlıklarınızı kontrol altına almanızı sağlar. Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, LinkedIn, Apple Store, Play Store gibi birçok dijital platformu tek ekranda toplama özelliği sayesinde büyük bir yönetim avantajı elde edeceksiniz. Ve bu yönetim avantajı sayesinde daha mutlu müşterilerin oluşmasına katkı sağlayabilirsiniz. Şikayet var da aynı şekilde bu platformun içerisine entegre durumda. Ya da her an ortaya çıkabilecek yeni bir sosyal medya platformu da aynı şekilde ConvoPlus'ın bir parçası haline gelebilir. Kişiselleştirilmiş cevaplama özelliği sayesinde müşteriler kendilerini özel hissederler ve memnuniyet oranlarının da doğrudan arttığına şahit olabilirsiniz. Ayrıca gamification dediğimiz çok önemli bir özelliğe daha sahip. Bu sayede sadece müşteri tarafının memnuniyeti değil, sistemi kullanan kullanıcıların da memnuniyeti önceliklendirilmektedir. Yani oyunlaştırma metoduyla agentlarınız ya da cevaplama işlemini yapan kişiler daha memnun ve mutlu, motive bir şekilde bu süreçleri yönetebilecek hale gelirler. Markalar için önemli konulardan birisi de krizler. Bu sebeple bu tarz altyapılarda kriz yönetimi çok önemli. Ve ConvoPlus size kriz yönetimi konusunda inanılmaz derecede konforlu bir alan sağlıyor. Hazır cevaplar, özelleştirilmiş algoritmalarla kriz yönetiminiz gerçekten çok kolay hale geliyor. Aslında ConvoPlus pazar yeri denilen bir özelliğe sahip. Pazar yeri mantığımız şöyle ilerliyor. Müşteri datalarını topluyorsunuz ve bu konuda uzman olabilen belirli altyapılarla da çalışabiliyorsunuz. Şöyle düşünün. Yapay zeka konusunda sadece bir kuruma, bir uygulamaya bağımlı kalmak zorunda değilsiniz. Google'a ihtiyacınız varsa ConvoPlus size Google'ı sunuyor. Ya da bu alanda gelişmiş bir teknoloji ve altyapı sunmuş birileri varsa ConvoPlus onlarla entegre oluyor ve bu uygulamayı pazar yeri aracılığıyla sizlere sunuyor. Ve bunu çok rahat bir şekilde kullanabilir. Kendi datalarınızın işlenmesi konusunda da onlardan faydalanabilme şansını yakalayabilirsiniz. Yani tek alana sıkışmadan geniş bir perspektifte gelişen ve değişen teknolojinin bütün adımlarında birçok partnerle bu gücünüzü doruğa ulaştırabilirsiniz. ConvoPLUS, Iris adında bir data merkezine sahiptir. Bu yüzden platform bağımsız ilerleyebilmektedir. Yani Facebook, Twitter, Instagram gibi platformlara yenileri eklendiği an hızlı bir şekilde reaksiyon verebilir ve kendi bünyesine dahil edebilir. Hatta bunun dışında bütün C R M sistemlerine de doğrudan entegre olabilme özelliğine sahiptir. Oracle, S A P, aklınıza ne gelirse doğrudan hızlı bir şekilde entegre olabilir ve sadece kendi başına ilerleyen değil, bütünleşik bir yapı olarak da klasik C R M sistemleriyle birlikte yolculuğuna devam edebilmektedir. Çok sayıda sosyal medya hesabını tek ekrandan yönetilebilir hale getiren ConvoPLUS on dilde halihazırda hizmet vermektedir. ConvoPlus'ın bu başarılı ürün gelişim serüveninin arkasında Convo Teknoloji Anonim Şirketi var. Convo Teknoloji Anonim Şirketi deneyimli bir ekibe sahip. Sosyal medya, data yönetimi, sosyal medya müşteri ilişkileri yönetimi gibi alanlarda uzun yıllardır çalışmalar gerçekleştiriliyor. Ve bu çalışmaların sonucunda aslında ConvoPLUS çıktı. Ve ConvoPLUS şu an halihazırda müşterilerine hizmet veren bir yapı içerisinde ve müşterilerine ulaşırken de agresif pazarlama usullerini uygulamıyor. Bunun yerine kulaktan kulağa pazarlama dediğimiz müşteri tavsiyesiyle aslında satışlarını gerçekleştiriyor. Yani asıl satıcımız müşterilerimizin kendisi oluyor ve aslında şirket tamamıyla müşteri memnuniyetine yatırım yaparak büyüme eğilimi içerisine girmiş durumda. Bu yüzden de ürünümüze güveniyor ve ürünümüzün kendini satabileceği bir ortamda ilerliyor olmanın keyfini yaşıyoruz. ConvoPLUS aynı zamanda modüler bir yapıya sahip. Bu sayede sektör ayırt etmeden kendini geliştirebilir ve dönüştürebilir ve müşteri ihtiyaçlarını A'dan Z'ye karşılayabilir. Yani bugün bir bankanın ya da bir telekomünikasyon şirketinin ya da özel sektördeki herhangi bir firmanın sosyal medya ve müşteri ilişkileri alanındaki bütün operasyonları ConvoPLUS tarafından yönetilebilirken, aynı şekilde bir kamu kurumunun da sosyal medya ve müşteri ilişkileri alanında, yani vatandaş iletişimi açısından da bütün operasyonları yine bu sistem aracılığıyla yönetilebilmektedir. Aynı şekilde bu dijital ortamlarda gerçekleştirilen bütün operasyonlar A'dan Z'ye gelişmiş bir şekilde raporlanabilme imkanına da sahip. Ayrıca Convo Teknoloji Anonim Şirketi teknolojiyi takip ve araştırma geliştirme konularında da, yani Ar-Ge serüvenlerinde de büyük bir avantaja sahip. Çünkü Convo Teknoloji Anonim Şirketi Yıldız Teknik Teknopark şirketlerinden bir tanesi. ConvoPLUS ile ilgili daha fazla detay almak istiyorsanız eğer convoplus nokta com web sitesini ziyaret edebilir ve aklınıza takılan bütün soruları bize iletebilirsiniz. Ayrıca sosyal medya ve pazarlama alanında da bilgi almak isterseniz yine aynı yerde olacağız.